Mayoz ve eşeyli üreme. Mayoz. Mayoz, gonad yani üreme hücrelerimizin oluşturulduğu organlarda, yani testislerde, yani yumurtalıklarda gonadlar içindeki eşey ana hücrelerinin, yani sperm ana hücresinin, yumurta ana hücresinin mayoz bölünme geçirerek gametleri oluşturabilme sürecinde çok önemlidir. Gamet dediğimiz şey de eşeyli üreme hücresi, yani sperm ve yumurtadır. Mayoz bölünme diploid olan eşey ana hücrelerini haploid olan gametlere çevirir. Yani 2N kromozomlu eşey ana hücrelerini N kromozomlu olan eşey hücrelerine dönüştürür. Yumurta dişi gamettir. N kromozomlu, erkek gamet ise spermdir arkadaşlar. Yumurta ana hücresi 2N'dir, diploiddir. Sperm ana hücresi diploiddir. Ana hücreler diploid olmuş oluyor. 2N kromozomlu. Gamet hücreleri ise N kromozomlu, yani haploid olmuş oluyor. Eşeyli üreme mayoz ve döllenmenin beraber görüldüğü bir üreme arkadaşlar. Yani eşeyli üreme mayoz ve döllenme temeline dayanıyor. Bunların her ikisi de hem döllenme hem de mayoz canlı çeşitliliğini sağlar. Mesela mayoz içerisinde göreceğiz crossing over olacak. Mayoz içerisinde göreceğiz anafazda homologların kutuplara rastgele dağılımı olacak. Bunlar önemli çeşitliliği sağlamak adına. Döllenmede de nasıl iki farklı anne ve babanın genetik havuzlarını kullanacağız. İkisinin genetik yapısı birbirinden farklı ve o iki farklı insandan bambaşka bir birey meydana gelecek. Dolayısıyla eşeyli üremede bu iki olay canlılığı çeşitliliğini sağlıyor. Varyasyon ne demek? Bir türün bireylerindeki kalıtsal çeşitliliğe varyasyon deniyor. Mesela düşünün. Kimimiz esmer, kimimiz beyaz tenli, kimimiz kıvırcık saçlı, kimimiz düz saçlı, kimimiz dalgalı saçlı, değil mi? Böyle çeşit çeşitiz. Dolayısıyla bizim bir türüz, Homo sapiens türüyüz. Bireyleri, Homo sapiens türünün bireyleri birbirinden farklı farklı öyle. Sadece bizde mi böyle? Hayır, bir sürü canlı türü var. Bir sürü canlı türünün bireylerinde kalıtsal farklılıklar, kalıtsal çeşitlilikler var. Buna varyasyon deniyor. Bizim çeşit çeşit olmamızın adı, çeşit çeşitliliğin adı varyasyon arkadaşlar. Mayoz sonucu oluşan hücreler yavru hücrelerdir. Mayoz sonucu oluşan yavru hücreler hem ana hücreden hem de birbirlerinden farklıdır. Bu farklılık mayoz deyince aklınıza gelmesi gereken şeylerden biri. Farklılık arkadaşlar mayozda çok önemli bir durum. Homolog kromozom nedir arkadaşlar? Ona bakalım şimdi. Homolog kromozom, mayozu anlayabilmemiz için bilmemiz gereken terimlerden biri.
Biri anneden, diğeri babadan gelen şekil ve büyüklükleri aynı sayıda ve aynı çeşit genler taşıdıkları için benzer görünen kromozomlara homolog kromozomlar deniyor. Homolog kromozomlar bunlar. Bunlar da homolog kromozom. Tek farkı ne? Buradaki homolog kromozomlar henüz eşlenmemiş. Bunlar eşlendiklerinde böyle görünüyorlar. Her biri kendi DNA ipliğini eşliyor. Bir DNA var. Burada bir tane de aynısını oluşturuyor. Kardeş kromatidini yapıyor. Diyelim anneden gelen kromozom bu. Bu da babadan gelen kromozom yine kendisi DNA'sı içinde kendi DNA'sını eşliyor. Yine kardeş kromatidini yapıyor. Ve bunlar ne olmuş oluyor? Birbirleriyle annemizden gelen ve babamızdan gelen birbirleriyle homolog olmuş oluyor. Şimdi bakalım gençler. İşte biri anneden, diğeri babadan gelen şekil ve büyüklükleri aynı sayıda ve aynı çeşit genler taşıdıkları için benzer görünen kromozomları ne diyormuşuz? Homolog kromozomlar diyormuşuz. Şimdi bunların bel bölgeleri sentromer bölgesiydi, hatırlayın. Sentromer bölgesi. DNA replikasyonu, DNA eşlenmesi gerçekleşince bir kromatitli bir kromozom, bir, iki kromatitli ama yine de bir kromozom haline dönüşüyordu. Lokus neydi? Bakın karşılıklı bölgeleri, genlerin bulunduğu homolog kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu karşılıklı bölgeler. Bu lokusları aynı harfler yazacağız. Mesela diyeceğiz ki buna işte bu kahverengi gözlü bir birey diyelim. Büyük K. Diyelim bu da mavi gözlü bir birey. Buna da küçük K yazacağız. Aynı harf olacak. Göz rengi göz rengi aynı harf. Saç şekli saç şekli aynı harf. Ten rengi ten rengi aynı harf. Aynı harften büyük mü küçük mü olduğuna karar vereceğiz. Baskın olana büyük harf yazacağız. Çekinik olana küçük harf yazacağız. Daha sonra genetik konusunda gelecek bu şey. Lokus ne demekmiş ama? Genlerin karşılıklı bulundukları bölgeler demekmiş. Onu tekrar ayrıntılı bir şekilde yazdım. Onu size hemen açayım. Lokus kromozomlar üzerinde genlerin bulunduğu bölgelerin adı. Lokasyondan navigasyonu hatırlayarak bölgesi, bu konumu diye düşünebiliriz, genlerin konumu. Diploid, bak D2 demek zaten ploid takım kromozom. Diploid iki takım kromozom. Gençler iki takım kromozomun mikroskopta görünüşü kromozomun çifti varsa olmuş oluyor. Diploid 2N eşittir 6 dediğim zaman o zaman çift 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 3 çift olmuş oluyorlar. 2N eşittir 60 dediğim zaman çift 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 30 çift olmuş oluyorlar gibi. İki takım kromozom. Buradaki ploid lafı takım. Yani mesela şöyle düşünün. Bir takım bardak. Anneleriniz bilir bir takım bardakta 6 tane bardak vardır gibi hani. Bir, ne bileyim 12 kişilik yemek takımı. Takım diyoruz ya böyle. Bir takım kromozom derse haploid ya da monoploid, iki takım kromozom derse diploid olmuş oluyor. Tabii bu içinde bulunan bir takım kromozomun içinde bulunan kromozom sayısı o canlının türüyle ilgili bir şey.
Diploid eşey ana hücreleri diploiddir. Vücut hücreleri diploid. Mesela deri hücresi diploid, ne bileyim ben kemik hücresi diploid, işte falan filan. Vücut hücreleri diploid. Eşey ana hücreleri, yumurta ana hücresi, sperm ana hücresi, bunlar da yine diploid olmuş oluyor. Diploid olanlarda homolog kromozomlar çiftler halinde bulunuyorlar. Hem anneden hem de babadan gelen homolog kromozom çiftleri bulunuyorlar. Çift çift ise, yani bir tane kromozomundan bir tane daha varsa, çift çift bulunuyorsa, ikişer ikişer bulunuyorsa diploid. Ama haploid de nasıl oluyor? Monoploid, haploid ya da monoploid. Eş anlamlı mono bir demek zaten bir takım kromozom. Yani tek takım. Homolog kromozomlar çiftler halinde değil burada. Homolog kromozomlardan bir tanesi varsa o zaman ne olmuş oluyor? Bu hücre haploid ya da monoploid olmuş oluyor. Ya sperm ya da yumurta, böyledir gençler. Peki bakalım şimdi biz mayoz bölünmeyle eşey ana hücrelerinden 2N olan hücrelerden N kromozomlu gamet ya da sperm hücresi, sperm ya da yumurta hücresi, gametler yani eşeyli üreme hücresi demek, sperm ya da yumurta hücresi oluşturacağız. Homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde, yani karşılıklı lokuslarında aynı çeşit genler bulunur. Bu yüzden homolog kromozomların karşılıklı bölgelerinde aynı harf ile o genleri sembolize ederiz. İnterfazda ne olacak? İnterfazda mayoz bölünmenin hemen başında interfaz olacak. Mayoz bölünmede sadece bir defa interfaz olacak arkadaşlar. Daha sonraki videoda da zaten ben size mayoz bölünmenin evrelerini anlatacağım. İnterfaz mayoz başlamadan önce sadece bir tane interfaz geçiriliyor. Yani bölünmeye hazırlık evresi geçiriliyor. Mayoz 2'nin başında interfaz yok. Bu da çok fazla test sorularında karşınıza çıkıyor. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın.